Kimin kardeşi? Ela'nın kardeşi.
Kardeşi Ela'yı çok seviyor.
Ay. Kardeşi Ela'yı çok seviyor.
Kardeşine yaptı.
Kardeşin Ela, sen de Ece'yi seviyor musun?
Kardeş.
Heh. Sen de Ece'yi seviyor musun? Heh, yakala. Ece de seni orada yakalasın. Ece otur bakayım.
Şimdi sırtına otur.
Hoppa.
Ş, va, E, C, D, Ş, va, E, C.
Hı. Heh, yakala kardeşini. Kardeşin geliyor. Yakala. Hoppa. Aferin.
Kardeşi Ela'yı çok seviyor.
Kardeşin Ela'yı çok seviyor. Ela da Ece'yi çok seviyor.
Pa yaşın onayın.
Aferin benim kızlarıma.
Pa yaşın. Pa
Hı, kay bakalım.
Pa yaşın onayın. Pa yaşın onayın.
Hoppa. <laughs>
Pa yaşın onayın. Pa yaşın onayın.
Siz parka mı geldiniz?
Pa yaşın onayın.
Bak Ece parka gelmiş, kayakta kayıyor.
Pa yaşın onayın.
Gel bakalım.
Pa yaşın onayın. Pa yaşın onayın. Pa.
O oy oy. <laughs> Ece düştü.